bin dokuz yüz doksan dört yılında Japon bilim insanı Doktor Masaru Emoto olağanüstü bir şeyi kanıtladı. Sözleriniz çevrenizdeki dünyayı fiziksel olarak değiştiriyordu. Doktor Emoto, öğrencilerinden bir grup su şişesine "senden nefret ediyorum" ve "sen bir başarısızlıksın" gibi olumsuz kelimeler söylemelerini istedi. Başka bir gruba ise "seni seviyorum" ve "teşekkür ederim" gibi nazik ve sevgi dolu sözcükler söyletti. Sular dondurulup mikroskop altında incelendiğinde sonuçlar şaşırtıcıydı. Olumsuzluğa maruz kalan su, kaotik ve çarpık desenler oluşturdu. Pozitiflikle kutsanan su ise nefes kesici ahenkli şekiller halinde kristalleşti. İşte akıllara durgunluk veren kısım. Vücudunuzun yüzde yetmişinden fazlası sudan oluşur. Bu, söylediğiniz her kelimenin hücrelerinizde bir dalgalanma etkisi yarattığı, enerjinizi, sağlığınızı ve hatta gerçekliğinizi şekillendirdiği anlamına gelir. Sevgiyle konuşun, minnettarlığınızı dile getirin ve hayatınıza güç katacak kelimeler söyleyin. Daha fazla değerli içerikler için Zewsta projesini takip etmeyi unutmayın.